Ama en sonunda en büyük kazığı attın bana.
En büyük kazığı Uşak, ben hep sana sadık kaldım. Almula, senin yüzünden her şeyimi kaybettim.
Senin yüzünden her şeyimi kaybettim.
Tornado şimdi nerede?
Tornado şimdi nerede?
Yerini söyle bakalım.
Yerini söyle bakalım.
Uşak, Tornado Cabbar'ın altınlarıyla İspanya'ya kaçacak. Kolye de yanındadır. Bakırbaş'ın deposunda gizleniyor.
Tabancanı çıkartıyorsun.
Uşak, yemin ediyorum.
Evet. Ateş et. Bak, Bir daha. Bir daha. Ha, İndir, indir. Yürüyorsun ve çıkıyorsun. Yürü. Güzel.
Ya bu dünyada mafya ayağına takılanlar işte.
üç, iki, bir, oyun.
Uşak, Almula.
Güzel.
Almula, oyun bitti Ziya. Beni kandırdın. Tornado yaşıyor. Uşak, beni affet Almula.
Arkamdan biri varmış gibi değil mi hocam?
Evet, çok hızlı koşmuyorsun.
Tamam. Tamam, normal.
Normal bir standart koşuyorsun.
Tamam.
Şimdi tabancayı çektiğini gördü, yarım adım geri gidiyor. Daha geri
Tutmak istemiyor.
Uşak, yemin ediyorum yalan konuşmuyorum.
Yemin ediyorum yalan konuşmuyorum.
Tuzağına düştü.
Bir anlık dalgınlığım olmasaydı vurulmazdı.
Bir anlık dalgınlığım olmasaydı vurulmazdı. Bu Bay Kiling her kılıktan kılığa girer.
Karşıma komiser Cemil olarak çıktı. Oyun. Tornado öldürülmüş Bay Gölge. Sence kim yapar bunu?
Sonra da öldürülmüş Bay Gölge.
At.
Tamam hocam, gelmiyorum, bakıyorum sadece.
Ha, bakıyorsun ondan sonra gideceksin.
Tamam.
iki, bir, oyun.
Uşak, Almula. Almula, oyun bitti Ziya.
Oyun bitti Ziya.
Beni kandırdın.
Beni kandırdın.
Tornado yaşıyor.
Tornado yaşıyor.
Uşak, beni affet Almula. Tornado beni kandırdı. Almula, bunca yıl bana sadık çalıştın.
Bunca yıl bana sadık yaşadın.
Oldukça rahatsın. Ama ara, arka, ara sıra arkaya falan bak yine de.
Almula. Almula. Oyun bitti Ziya.
Oyun bitti Ziya.
Beni kandırdın.
Beni kandırdın.
Tornado yaşıyor.
Tornado yaşıyor.
Uşak. Beni affet Almula. Tornado beni kandırdı. Almula. Bunca yıl bana sadık çalıştın.
Bunca yıl bana sadık kaldın.
Ama en sonunda, en büyük kazığı sen attın bana.
Ama en sonunda en büyük